Ben aslında web sitelerini normal bir sokaktaki dükkanın vitrinine benzetiyorum. Çünkü sizin şu anki olayınız aslında tüketiciyle olan iletişiminiz web site üzerinde. Ve web sitenizin tasarımı da görünüşü de aslında sokaktaki bir mağazanın vitriniyle aynı mantıkta. O vitrin ne kadar ilgi çekiciyse, ne kadar iyi aydınlatılmışsa, nasıl ürünler nasıl konumlandırıldıysa, ne kadar albenisi yüksekse, cafcaflıysa sokaktan geçen insanı tavlamanız da aslında o kadar kolay olur. Herkese selam, ben Sinan. Designer Talks'un ikinci bölümünden hepinize merhaba. İlk bölümde aslında bir intro yapmıştım. Buradaki seride neler yapacağım, Designer Talks altında nelerden bahsedeceğim, nasıl konular işleyeceğim diye aslında bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz oradaki introyu izleyebilirsiniz ve benim hakkımda da aslında ben neler yapıyorum, geçmişte neler yaptım onları da anlattığım bir bölümdü. İsterseniz o bölümde izleyebilirsiniz. Velhasıl ilk bölümde de aslında web tasarımlar üzerinde bir konuda durmak istiyorum. Benim de aslında sürekli kafamda olan bir konu, sürekli her gün denk geldiğimiz bir konu internette geliş, e, gezinirken. Videonun başında da gördüğünüz gibi aslında trendleri yakalayamayan web siteleri tüketicilere neden güven kaybettiriyor? Bu konudan birazcık bahsetmek istiyorum. Aslında işe başladığımdan beri, iki bin on ikiden beri e-ticaret tarafında sürekli aslında web sitelerini inceliyorduk. Kullanıcı deneyimleri üzerine araştırmalar yapıyorduk. Ve ben de tasarımla uğraştığım için aslında web tasarım tarafında ve grafik tasarım tarafında çalıştığım için tasarım ve trendleri yakalayan ta- tasarımlar aslında benim çok gündemimde ve radarımda. O yüzden sürekli takip ediyorum. Ve yaptığım işte de aslında sürekli tasarımlarla ilgili bir şeyler karşıma çıkıyor. Velhasıl aslında iki bin on iki on üç dönemlerinde hatırlayanlarınız vardır belki. Türkiye'de e-ticaret ekosistemi aslında büyümeye başladı. Öncesinde tabii ki aktif bir şekilde devam ediyordu ama iki bin on iki, on üç ve on dört yılları aslında Türkiye'de e-ticaretin ciddi olarak büyümeye başladığı bir dönemdi. Ve o dönemde ben de iş hayatına yeni başladığım için e-ticaret siteleriyle ilgili aslında hem U I hem de U X tarafında, yani kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi tarafında aslında birçok araştırma yapıyordum. Raporlara bakıyordum ve yapılan raporlardaki analizlerden web sitelerinin nasıl olması gerektiğine dair aslında bilgiler ediniyordum. Ve o günkü şartlarda aslında o günün koşullarında hem Türkiye'deki siteleri hem de globaldeki e-ticaret sitelerini ya da başka kurumsal siteleri sürekli inceliyordum ve aslında orada çıkan datalarda bana kullanıcı deneyiminin ve kullanıcı arayüzünün aslında ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Şimdi birazcık zamanı ileri sardığımızda da iki bin yirmi ikilere geldiğimizde hala aslında Türkiye'de birçok işletmenin web sitesinin tasarımsal olarak aslında geride kaldığını görüyoruz. Trendleri yakalayamadığını görüyoruz. Yine geçmişe döneceğim, çok kısa bir parantez açıp orada aslında iki bin yanlış hatırlamıyorsam on üç yılında Windows sekiz çıkmıştı ve O dönemlerde flat design aslında çok popülerleşmeye başlayan bir akımdı. Yavaş yavaş artık o karmaşık site yapılarından, her yerde yazıların, bannerların, bir şeylerin olduğu, bir şeylerin patladığı tasarımlardan aslında daha minimal, daha sade tasarımlara yönelmeye başlamıştı. Zaten Windows sekizin de arayüzünü hatırlayanlar o flat design'ı gözlerinde canlandırabilirler. Ben de zaten ekrana getireceğim onu burada. Ve aslında iki bin on iki on üçlerden beri flat design akımı çok ciddi bir şekilde web tasarımlarda devam ediyor. Peki burada hala da bunu yakalayamayanların olduğunu görmemiz de aslında birazcık üzücü. Çünkü nereden baksanız bir on yıl geçti ve hala da karman çorman siteleri olan, işte her yeri text dolu, işte textlerin düzgün ayarlanmamış, yirmi tane farklı font kullanılmış, font büyüklükleri, puntoları saçma sapan olmuş, işte bir yerde banner, bir yerde bir şey patlıyor falan. Yani web sitesine girdiğinizde ne güven duydunuz ve bir an önce kaçmak istediğiniz siteler hala da ne yazık ki sadece Türkiye'de değil dünyada da var. Velhasıl aslında burada değinmek istediğim konu da trendleri yakalayamadığınızda bir şirket olarak ya da bir şirket olmak zorunda da değilsiniz. Kendi web siteniz için de olabilir bu. Trendleri yakalayamadığınızda aslında bir güven sorunu oluşmaya başlıyor. İnsanların size bakış açısı değişiyor aslında. Burada şimdi konunun detaylarına girmeden birkaç araştırmadan örnek vereceğim. Şimdi yapılan araştırmalarda aslında tüketicilerin sizin web sitenize girdiklerinde bir on beş saniyeleri olduğu söyleniyor. Şimdi on beş saniye aslında çok kısa bir süre ve sizin on beş saniyede tüketiciyi yakalamanız lazım. Bu on beş saniyelik süre içerisinde onlara güven veremezseniz, onlara siteleri, sitenizde kalmaları için bir neden veremezseniz onları kaçırmış oluyorsunuz ve bu kişiler bir de aslında sizi ziyaret etmiyor. O nedenle de tasarımınız aslında sizin için çok önemli. Ben bu e-ticaret tarafında yazılar yazmaya başladığımdan beri aslında ve bu user interface ve experience tarafındaki araştırmalarımı yaptığımdan beri hep aynı örneği veriyorum. Ben aslında web sitelerini normal bir sokaktaki dükkanın vitrinine benzetiyorum. Çünkü sizin şu anki olayınız aslında tüketiciyle olan iletişiminiz web site üzerinde. Ve web sitenizin tasarımı da görünüşü de aslında sokaktaki bir mağazanın vitriniyle aynı mantıkta. O vitrin ne kadar ilgi çekiciyse, ne kadar iyi aydınlatılmışsa, nasıl ürünler nasıl konumlandırıldıysa, ne kadar albenisi yüksekse, cafcaflıysa sokaktan geçen insanı tavlamanız da aslında o kadar kolay olur. Ve sizin de aslında markanızla ilgili bir ilk izlenim ortaya çıkar. Eğer sizin raflarınız tozluysa vitrininizde, eğer yıllardır vitrininizi düzenlemediyseniz, işte oraya koyduğunuz ürünler eskide kaldıysa ya da ilgi çekici değilse, atıyorum ışıklandırmayı iyi yapmadıysanız ya da raflara tüketicilerin ilgisini çekebilecek bazı ürünleri koymadıysanız sokaktan geçen bir insanı tavlamanız çok zor. Pandemiden sonra Türkiye'de e-ticaret çok ciddi bir şekilde aslında talep görmeye başladı. İnsanlar evden çıkamadıkları için alışverişlerini artık internet üzerinden yapmaya başladılar. Tabii ki mağazalar da kapandı. E bu noktada aslında sizin yine aynı sorunla karşı karşıyasınız. Eğer sizin vitrininiz yani web siteniz ilgi çekici değilse tüketici niye orada kalmalı? Tabii ki burada şimdi tartışılacak çok konu var. Sadece tasarım mı, sadece görsellik mi seni orada tutacak? Hayır, tabii ki değil. Arkada aslında tüketicilerin güveni için çok fazla konu var. Ama burada benim konum tasarım olduğu için bu videoda ben sadece tasarım tarafına gideceğim. Yoksa arka tarafta işin operasyonel süreçleri de var. Hangi ürünün nasıl konumlandırılması gerektiği vesaire gibi pazarlama tarafında, insanların ilgisini çekme tarafında yapılacak birçok çalışma var aslında. Ama tasarım da bunlardan biri. Çünkü insanlar ilk geldiklerinde ürünlerden çok oradaki tasarıma bakacaklar. Bilinçaltlarında insanlar çünkü daha albenisi yüksek şeylere ilgi duyarlar. Eğer insanlar sitelerinize, sitenize girdiklerinde birbirinden bağımsız tasarımları olan bannerlar, hiçbir alakası olmayan görseller, işte karman çorman yazılar, işte beyaz alanların yeterince kullanılmaması gibi durumlar varsa insanlar geldiklerinde ya burada ne oluyor diyecekler. Yani burada bir şey var ama çok fazla dikkatlerini vermekleri, vermeleri gerekecek. Şu an zaten insanların dikkat süreleri aslında Japon balıklarından da kısa. E şimdi bu kadar düşük bir dikkat seviyesi varken siz orada karman çorman her yerde onlara bir şeyler sunmaya çalıştığınız bir tasarımda insanları kaçırırsınız. Çünkü insanlar okumak istemeyeceklerdir. İlk bakışta hemen onlara verdiğiniz mesajı görmek isteyeceklerdir. Bu yüzden de aslında trendleri yakalamak, globalde olan tasarımları ya da çalışmaları ya da yapılan araştırmaları araştırarak bunlara göre bir tasarım yapmanız aslında sizin ilk izlenim açısından müşteriyle olan bağınızı kuruyor. Çünkü günümüzün aslında bir gerçekliği var. O da aslında görsellik. Eğer görsellik iyi değilse insanların ilgisini çekmeniz çok zorlaşıyor. Yani bunun için aslında gidin televizyon dizilerine, filmlerine bakın, sokak afişlerindeki kadınların, erkeklerin nasıl seçildiklerine bakın ve bütün product, bütün aslında o ürün ambalajlarına bakın. Hep bir cazibe vardır. Yan yana iki ürün koyulduğunda ambalajı güzel olanı seçer çoğu zaman insanlar. Bunun da sebebi görselliktir aslında. Siz daha içeriği okumadan, algılamadan bilinç altında insanlar kendilerine aslında en cazip geleni, en güzel geleni, albenisi en yüksek olanı tercih edeceklerdir. Şimdi hal böyle olunca da görsellik günümüzün en önemli konularından biri olduğu için sizin web tasarımınız eğer eskide kaldıysa, bugünü yakalayamıyorsa, bugünün koşullarına hizmet etmiyorsa ve tüketici alışkanlıklarını da karşılamıyorsa siz burada müşteri kaybetmeye başlıyorsunuz aslında.
Arkada yaptığınız iş çok iyi olabilir, yaptığınız işin en iyisi olabilirsiniz. Ama sizi bilmeyen insanlar sizin mağazanıza geldiklerinde, yani web sitenize geldiklerinde ilk görecekleri şey, ya burası acaba güvenilir mi değil mi? İşte ya burası böyle karman çorman, ne olduğunu anlamıyorum. Çünkü artık kullanıcılar aslında o kadar minimal bilgilere ihtiyaç duyuyorlar ki işin kullanıcı deneyimi konusunda baktığımızda sizin orada çok basit şekilde, çok basite indirgemeniz gerekiyor. Mesajlarınızı, görsellerinizi, insanların algılamasını kolaylaştırmanız gerekiyor. Bu yüzden de çok fazla metin koymak, her yere bir görsel sıkıştırmak, bannerlar koymak artık günümüzün taleplerini karşılamıyor. Belki şu an hissetmiyorsunuzdur ama bu trendleri yakalamadığınızda aslında birazcık geride kaldığınızda rakiplerinizden de geride kalıyorsunuz. Yeni gelen tüketicileri kaçırma şansınız artıyor. Çünkü insanlar güvenmekte çekiniyorlar. Zaten biz bunları iki bin on iki on üçlerde aslında konuştuğumuzda işte insanlar hala o zamanlar şey diyorduk. İnsanlar hala internetten alışverişe güvenmiyorlar diyorduk. Ama aradan on yıl geçti. iki bin on ikideyiz. Pandemide e-ticaret satışları çok artmış olsa da hala da insanlar şey diyebiliyor. Ya internetten alışveriş yapacağım ama emin değilim. Hani kredi kartını girmek istemezsin, havaleyle de ödersin. Ön ödemeli kartlar var, onlarla alışveriş yaparsın. Tabii arkada bir sitenin güvenli mi değil mi, nasıl alışveriş yaparız kısmı bambaşka bir konu. Onu gerekirse başka bir videoda ele alırım. Oradaki görüşlerimi ve deneyimlerimi de paylaşırım sizlerle. Ama baktığınızda aslında yine günün sonunda görsellik geliyor. Birazcık sizin kendinizi güncel trendlere yaklaştırmanız gerekiyor. İşin rakip tarafı da devreye girdiğinde aslında sizin rekabette baş etmeniz gereken aslında ek bir daha dal daha çıkmış oluyor. Bu da nedir aslında? Görselliktir. Sizin kullanıcı arayüzünüzdür. Kullanıcılara nasıl daha iyi bir deneyim sunduğunuzdur. Şimdi marka ismi vermeden aslında bir örnek vermek istiyorum. Yakın zamanda bir şirket hem web sitesinin hem mobil arayüzünün aslında tasarımını değiştirdi. Ve çok uzun zamandır aslında eski bir tasarımla devam ediyordu bu şirket. Orada da aslında çok iyi bir kullanıcı deneyimi arayüzü vardı. Yani interface olarak çok iyi değildi, güncel trendleri karşılamıyordu ama kullanıcı deneyimi çok iyiydi. Fakat bu şirket aslında yapması gereken buradaki kullanıcı deneyimini koruyarak arayüzünü birazcık güzelleştirmekti, birazcık makyaj yapmaktı. Ama makyajı fazla kaçırdı, bu sefer deneyimi kötüleştirdi. Bu sefer ne oldu aslında? Deneyim kötüleştiği için birçok insan bundan şikayet etmeye başladı. Birçok yerde bunlarla ilgili yazılar yazıldı. Mesela ben de bu şirketle ilgili aslında sürekli böyle şikayet etmeye başlamıştım. Hatta yakın arkadaşlarım biliyordur şu an hangi şirketten bahsettiğimi.
Velhasıl çok uzun süredir kullandığım bir markayı artık sırf kullanıcı deneyimini çok kötü bir yere taşıdığı için artık kullanmıyorum. E bu ne oldu? Benim gibi aslında böyle arkada birçok insan çığ gibi küçük küçük yuvarlanarak aslında baktığında büyük gruplara oluşmaya başladı. Peki bu durumda aslında rakip firmalar ne yaptı? Rakip firmalar da bu süreçte kendi arayüzlerini iyileştirerek hem makyajlarını iyi yaptılar hem de kullanıcılar aslında daha iyi deneyimler sunmaya başladılar. Şimdi burada bir de şöyle bir konu var. Kullanıcı alışkanlıkları diye bir olay var. Siz bir markaya alıştığınızda çok çok büyük bir olay olmadan onun rakiplerine gitmezsiniz. Eğer aldığınız hizmetten memnunsanız, orada karşılıklı ilişkiniz güzelse durduk yere gidip ya rakip firmayla uğra- işte rakip firmadan artık alışveriş yapayım, onu tercih edeyim demezsiniz. Aradaki fiyat farklarını da görmezden gelirsiniz. Çünkü aldığınız hizmet iyidir ve sorun yaşamıyorsunuzdur. Ama aldığınız hizmet kötüleşmeye başladığında ilk yaptığınız şey nedir? Rakiplere gitmektir. İşte burada kullanıcı arayüzü ve deneyimi konusu beni direkt o markanın rakiplerine itti ve şu an onlarla çalışıyorum. Onları, onlarla alışveriş yapıyorum. Ve şu an gayet de memnunum ve geri de dönmeyi düşünmüyorum. Velhasıl aslında tasarım hem makyaj olarak önemli, yani işin nasıl göründüğü olarak önemli, hem de bir de kullanıcı deneyimi olarak karşı tarafa iyi bir hizmet verdiğinizi hissettirmeli. Peki bu süreçte ne yapmanız gerekiyor? Aslında yapılacak şeyler çok basit. Girip globalde büyük markaları araştırarak, bu işi iyi yapan firmaları araştırarak onlardan feyz almak. Burada tasarım olarak böyle süper uçan kaçan bir şey yapmanıza gerek yok. Az önce anlattığım gibi eğer iyi bir deneyim sunuyorsanız kullanıcıya, günümüz trendlerini yakalayan, onların işlerini kolaylaştıran ve alışveriş yapma süreçlerini hızlandıran, kolaylaştıran bir kullanıcı deneyim süreciniz varsa tasarımı burada ikinci plana bırakabilirsiniz. Ha, tasarımı da iyileştirirseniz aslında zaten bonus oluyor ve artı bir değeriniz fazla oluyor. Burada yapmanız gereken şeylerden biri aslında profesyonel bir destek almaktır. Çünkü eğer bu konuda tecrübeniz yoksa ve bu işi ticari olarak yapıyorsanız, bu, iş, bu işten bir para kazanıyorsanız sizin de aslında dükkanınızın yani vitrininizin şıkır şıkır olması önemli. Burada işini bilen profesyonel bir yazılımcıyla, tasarımcıyla çalışıp güncel trendleri analiz etmiş biriyle çalışmanız aslında çok daha doğru. Çünkü o kişiler neyin nasıl olması gerektiğini sizden daha iyi bileceklerdir. Eğer işiniz tasarım değilse ve kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi üzerine bir tecrübeniz yoksa söz hakkını onlara bırakmanız aslında daha doğru. Çünkü onlar yaptıkları işlerde birçok tecrübe kazanmışlardır ve genel olarak sektörü de takip ettikleri için ne yapacaklarını aslında daha iyi bilirler. Eğer bu işi kendiniz yapmanız gerekiyorsa da aslında çok basit yapabileceğiniz bir şey var. Müthiş bir kaynak var internette. Adı Google.
Girerseniz google nokta com'a iki bin yirmi iki web tasarım design trendleri diye aratırsanız aslında onlarca karşınıza yazı çıkacaktır. Eğer Google'da okumak istemiyorsanız YouTube diye müthiş bir kaynak var. YouTube'a giriyorsunuz. iki bin yirmi iki tasarım trendleri diye aratıyorsunuz ve karşınızda bir sürü örnek çıkıyor. Burada bir yıldız koymam gerekiyor. Buradaki bu içerikleri araştırırken Türkçe aramaların yanı sıra İngilizce aramalarda yapın. Sebebi de şu aslında, İngilizce olarak üretilen içerik sayısı aslında Türkçe üretilen içerik sayısının yüzlerce katı. Çünkü dünya genelinde konuşulan bir dil olduğu için birçok içerik üreticisi aslında İngilizce içerik üretiyor ve orada bulabileceğiniz kaynak sayısı ne yazık ki Türkçe içerik sayısından fazla. Ama bu şu demek değil, Türkçe içerik yok demek değil. Bu işi ge-, gayet güzel yapan arkadaşlar var. Onların da içeriklerine bakın ama mutlaka bu tür global trendlere yaklaşırken farklı dillerdeki içerikleri de araştırmanızı tavsiye ederim. Eğer kendi web siteniz üzerinde bu tür çalışmalar yapacaksanız, kendinize web sitenizi daha güncel trendleri yakalayacak bir hale getirmek istiyorsanız aslında bu araştırmaları da yapmanız önemli. Son olarak bir de aslında user interface ve user experience tarafını da araştırmanızı öneririm. Google aslında burada belli aralıklarla kullanıcı arayüzü ve deneyimiyle ilgili aslında veriler ve analizler yayınlıyor. Tüketicilerin neye nasıl tepki verdiklerini, neyi nasıl istediklerine dair aslında bazı veriler sunuyor. Bunları da tabii ki Google Analytics ve e, AdWords tarafındaki aslında datalardan da toplayarak yaptığı için ellerinde çok büyük aslında bir kaynak oluyor. Ve tabii ki dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden biri de olduğu için bazı trendleri de belirliyorlar ve kullanıcı deneyimleriyle ilgili birçok veri sunuyorlar size. Bu verileri de analiz edip aslında araştırmanız, trendleri yakalayan bir web sitesi yaparak tüketicilere karşı olan güveninizi sağlamanız, ilk izleniminizi iyi yapmanız ve rakiplerinize karşı aslında bir artı bir değer kazanmanız açısından önemli olacak. Velhasıl daha da uzatmak istemiyorum. Bu konu hakkında belki saatlerce daha konuşabilirim. Ama burada yapmayalım onu, yorumlarda yapalım. Eğer bana sormak istedikleriniz varsa eğer yorumlarda bana yazabilirsiniz. Hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde yine tasarımla ilgili farklı bir konudan bahsediyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.